Baba mesleği bizim, baba ocağı. Sonuçta babamızın, yani işverenimiz oluyor. Aynı zamanda onun kanaatiyle böyle bir karar aldık. İçeride arkadaş ortamında sohbet ederken, çay içerken işte 1 Mayıs'ın işçi bayramı oldu, işte resmi tatil oldu, işte memurların gerek diğer kamu işçilerinin tatil olduğu yerde dedik ya biz de emekçiyiz, sonuçta biz de işçiyiz. Bedenimizle çalışıyoruz. Neden dedik bizim için tatil olmasın dedik. Bu manada bir farkındalık oluştursun istedik. Biz de kapatalım diye karar aldık. Fakat tabii dükkanı kapatmakla olmuyor. Dükkanı kapalı gördükleri zaman insanlar neden kapalı diye bu sefer arıyorlar. Bu sefer dedik ki bu duruma tevessül edilmesin diye bir pankart hazırladık. En azından kapalı olmasının sebebinin ne olduğu görülsün. Bundan dolayı da pankartımızı astık. Sonra işte esnaf arkadaşlar da bu konuda olumlu tepkiler aldık.